Ben her gece, her gün alkol alın. Bunları konuşabilir miyim? Alkol alan insandım. Alkol almadığım gün yatamazdım. Karıncalanırdı. Bu benden mezara kadar derdim. Sadece bir e, Elham'dan bir inne tayne süresini bilirim. O da ilkokulda öğrendiğimizden. Başka yok, bilmiyorum. E, şehit olduktan sonra on beş gün sonra bende bir değiş, bende değişiklikler başladı. Rüyalar görmeye başladım. Çok tatlı rüyalar. Bir gün bir el geldi bana, böyle bir dokandı. Ben dedim herhalde dükkanı açık bıraktım. Ekmeğe gelen oldu. Kalktım döndüm. Yönümü böyle döndüm. İşte geliyorum dedim. Ve bu adam camdan da dışarı gitti. Dışarı çıktım, la ilahe illallah bu kim dedim. Düşündüm. Dedim bu kim ya Rabbi? Bana neler oluyor ya? Bana dedim neler oluyor ya? Yani gördüğüm rüyalar, gördüğüm şeyler. Kim bu dedim ya? O dolapta yarım şişe viski var. Ben burada alkol de satıyordum. Bira. Bu yarım şişe viski orada lavaboyu var. Lavaboya döktüm. İlk işim bu. Sabah ezanı okundu. Düşünüyorum, sigara yakıyorum. Bu adam kimdi, nereden geldi? Kimdi bu adam? Bana neden dokundu bu kadar? O kadar bir güzel dokunuş. Yeni yedi yirmide içen adamdım. Sabah ezanı okundu, aldım abdestimi. İki duayla namaz kıldım. Elhamdülillah Kevser suresiyle. Başka bir şey bildiğim yok. Sabah oldu. Mesut'a dedim ki oğlum buradaki ne kadar kasada bira var. Ne kadar alkol var. Ne kadar ne var? Alkolün namına. Boş şişe bile burada koyma ya. Koyma. Bana bir şeyler oluyor dedim ya. Ben de bir şeyler, birileri geliyor bana devamlı. Hepsini doldurduk. Boş kasa, şişe, etrafında evin bile. Kalmadı. Bir gün yatıyorum, geldiler rüyamda. Beni böyle aldılar, bir şey soktular bana. Benim kanım akıyor. Ya ne, ne oluyor ben, ne yapıyorsunuz bana? Kanım akıyor benim. Ve tekrar bana bir kan verdiler. Alkol namına bende bir şey kalmadı. Kanımı da temizlendi. Kan da temizlendi. Allah şahit yani böyle temizlediler. Sonra ben rüyamda Mekke'yi görmeye başladım. Kabe'yi görmeye başladım. Orada dediler ki şu işte Peygamber Efendimiz bu giden şuradan doğuya doğru bir yol gidiyor. Böyle gökyüzündeyim. Uçuyorum, kanatlanmışım ben kanattan. Sabah oldu. Ben dedim hacı yazılacağım. Beni çağırıyorlar. Sabah oldu, ilk işim gittim. Kayıt yaptırdım. Ben dedim hacca gideceğim. Ben şimdi gidiyorum. E, helalleşmeye gidiyorum herkesin. En son benim Kırıkhan'da patronun yanına gittim, dedim helalleşecek senden. Ben dedim hacca gidiyorum. Ne zaman yazıldı dedi. Üç ay dört ay oldu dedim. Ula git dedi ya. Beş ay, beş sene, on sene bekleyenler var dedi. Ya ben gideceğim, gidiyorum ben dedim ya. Kim herkes inanmıyor.
Ha ben gidiyorum dedim. Bir gün işte e, yine dükkanı açmıştım. Bir arkadaş geldi, ekmek alıyor. Dedi sen hacca hazırlık mı Tahir amca? He dedim. Şehit aylarını bir sefere mahsus dedi hacca gönderiyorlar. Yahu dedim bu nasıl bir tatlı haber? Ve e, neyse işte biz elimize aldık Kur'an'ı, şunu bunu. Ya ne yazarsa Arapça okumaya başladık. Ayetel Kürsü'yü, Amene Resulü, ne bileyim o ayetleri, bütün ya bu sanki çözülüyor, geliyor, geliyor. Hocam böyle. Her şey çözülüp geliyor. Yazdığımı diyorlar ki ya sen bu, bu yaştan sonra sen bu işi nasıl beceriyorsun? Ben değil. Bir beceren var, bir bunu umaran var, yapan var. Oğlum şehit oldu, beni de kurtardı. Ben düşünüyorum ya nasıl mübarek bir insanmış. Nasıl güzel bir insanmış ya. Benim kurtuluşuma da vesile oldu. Böyle bir evlat var mı acaba dünyada daha? Kendiydi o gelen. Kendiydi, başkası değil yani. O dokunuş onun da. Ya şehitler ölmez. Ölmez ya. Rabbileri tarafından rızıklandırılıyorlar.